Selamun aleyküm beyler. Beyler böyle iki tane kanat posta. Birinde T G F bileziği var. Kuşlar dişili erkekli gibi gözüküyor. Ve dişi bu erkek gözüküyor. Açılış serbest. Kaldığı yerde gidiyor. Renk tonajları, kombinasyonları. Ah, bir de yakalayabilsek. Tamam oğlum, tamam. Ya, anladık. Tamam. Bizim salma geniş. Uçmak istiyorlar. Renk kombinasyonları harika arkadaşlar. Kasaları, fizikleri çok iri. Hayvanlar jumbo boy. Bakın jumbo boy. Kuşlar dişili erkekli gibi gözüküyor. İyi kanat posta isteyen abilerim, kardeşlerim kaçırmasınlar. Açılış serbest, kaldığı yerde gider. Arkadaşlar dişi erkek gibi görünüyor dediğimiz kuşlarda yüzde yüz garanti vermiyoruz. Bunu tekrardan buradan belirteyim. Biz de sizin gibi buradan çözerek söylüyoruz veya sahiplerinin söylediğini söylüyoruz. Bu da arkadaşımız dişili erkekli dedi. Maşallah çok güzeller ya. Yer tertemizler.